Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maç ile karşınızdayım arkadaşlar. Hediye edilen ICON Ronaldo ile maça çıkacağız. Takımımız Juventus ve Ronaldo ilk 11 değerini aldı. Şöyle bir durum var, bu benim ikinci online maçım Cristiano Ronaldo ile. Az önce bir online maç oynadım. 2-2 berabere kaldık. Çok da güzel maçtı. İlk online maçımı normalde paylaşmak istiyordum ama ikinci yarıda çok fazla donma yaşandı maçta. Pek yayınlanacak gibi değildi. O yüzden bir daha maç oynayayım dedim. Ama şöyle bir durum var. İlk maça çıkarken Ronaldo'yu en ileri uçta Rashford'un yanında konumlandırmıştım. Dedim ki yani en ileri uçta nasıl oynayacak? Fakat istediğim verimi alamadım. Rashford'la ikisini yan yana koyduğumda şöyle bir durum var. Rashford, Mbappe, Aubameyang, Haaland gibi fırsatçı golcüler sürekli savunma arkasına koşuları zorlarlar. Koşu yaparlar. Bizden oralara pas atmamızı isterler. Ama Ronaldo öyle değil. Ronaldo verkaç yaparak, paslaşarak kaçmak istiyor. Pas almak için geriye geliyor. Hani benim istediğim forvet tarzı değil. O yüzden Mbappe, Rashford'u yerleştirdim. Onlar savunma arkasına sürekli koşu zorlayacaklar. Arkalarına Ronaldo onlara destek verip orayı üçleyebilir. Bu arada bir yandan da geri diyelim arkadaşlar. Hemen rakip aramaya başlayalım. 3 gol atın etkinliği Open Challenge'da. Şimdi rakip arkadaşımızı da ararken ilk maç sonunda Ronaldo ile ilgili izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğimiz Ronaldo. Hani oyun tarzı olsun, özellikleri olsun. Hani alışkın olduğumuz Ronaldo karşımızda. Bunun avantajı kondisyonu düşük olmayacak. Hani normal kartı mesela geçen hafta kondisyonu D'ydi, düşük diyor. Bu kartı en azından her zaman B kondisyonunda. Ama dediğim gibi ben ikili forvet oynatırken kendisini en ileri uçta konumlandırmayacağım. Çünkü ben Rashford'la bir hemen form durumuna bakayım arkadaşlar. Bir pozisyon olmuştu geçen maç. Ona değinmek istiyorum ama form durumumuz çok iyi. Formsuz oyuncumuz yok. Böyle kalsın. En iyisi biz dokunmayalım. Hamle oyuncularımız var ama rakibe bakalım bu arada. Rakip 4-3-3. 3 tane de efsane oyuncusu var orta alanda. Onayla diyelim. Şöyle bir durum var. Az önceki maç ben sağdan Rashford'la kaçtım. Savunma arkasına Rashford'u kaçırdım sağ taraftan. Çok güzel. Sola baktım. Kimse yok. Normalde Mbappe olsa ben oraya baktığımda Mbappe hemen bitmiş olur kalenin dibinde. Pas vereceğim. Versem boş kaleye atacak belki de. Ronaldo geride kalmış. Hemen Ronaldo'yu daha sonra geriye çektim. İleriye Mbappe'yi aldım. Şimdi ben istiyorum ki savunma arkasında bir oyuncuyla kaçtığımda yanıma baktığımda diğer oyuncuyu da göreyim. Hani geride kalmasın çok. O yüzden Ronaldo'yu da hem arkaya aldım. Şut gücü anlamında da ceza sahası dışından etkili şutlar çekebiliriz belki de. Şöyle bir santradan gol aradık ama istediğimiz çıkışı yapamadık. Hem pasları iyi hem şut gücü var. Fiziksel olarak güçlü bir oyuncu. Geriye de gelecektir. İleriye de yardıma gidecektir. Şöyle Carlos'la döndük, verdik pası Vieira. Güzel bir boşluk var şurada.
Tuş basmadı. Tam istediğimiz anda topu çıkaramadık ama free kick kazandık. Tehlikeli bir bölgede free kick kazandık. Ben de Roberto Carlos ayarlıydı. Onunla vuralım bari. Şöyle bir denesek. Bakalım nasıl gidecek. Ah be, kaleci kurtardı. Çok gol alacak bir vuruş çıkmadı. Roberto Carlos'un kendisinin de falsoları yüksek. Taç oldu şu an. Alexander Arnold'la çıkalım. Matthäus. Gelmedi Matthäus'a. Orada iyi koşu yaptı ama beki hiç arkaya kaçırmadı. Top çıktı mı? Çıkmamış. Hatasız çıkarabilirsek güzel olacak. Gayet iyi. Aman Matthäus yetişir ona. Şöyle aşağıya. Hadi bir şut. Ronaldo'nun önünde kaldı. Şanshane Ronaldo'nun önünde kaldı. İşte Ronaldo'nun da bu avantajı var. Ofansif orta sahada oynattığımızda forvetlere desteği gelmekte. İyi de yerde konumlanmış. Rashford ortaya geldiğinde Ronaldo onun olduğu pozisyonda çok doğru yere koşu yaptı kendisi. Hani bu avantajı var. Şimdi en ileri uçta oynattığımda bu verimi kendisinden alamamıştım. O yüzden geriye çektim. Of. Alisson harika kurtarış yaptı. Golü çıkardı resmen. Mükemmel bir kurtarış. Haftanın kurtarışı diyebiliriz. Çok iyi kurtarış yaptı. Taça çıktı top. Messi ile güzel vuruş yaptı ama arkadaşımız. Bir daha ceza alanından şut çektirmemek lazım. Gomez kafayı vurdu, uzaklaştırdı. Tekrardan ceza alanından şut çekti. Ama bu sefer kaleye bulamadı. Az önceki şutu ama harikaydı. Gerçekten gollük bir vuruş yapmıştı. Alisson da güzel kurtardı. Şöyle ayağa çıkabilirsek. Şuraya bir pas. Köşeye vursak 2-0 oldu. Orada boşluğu gördük. Biraz sakin olunca orada boşluğu gördüm. Ben bazen telaşlı hızlı paslar yapıyorum. Ha, seviyorum da hızlı hızlı pas yapmayı ama aslında sakin olsak, hani kendi adıma söylediğimde sakin olsam boş pozisyonları daha net görebiliyorum. İyi geldik. Hadi. Kaleci çok iyi çıkardı. Gole yaklaştık. Güzel de bir pozisyonda ama kaleci güzel çıkardı. Şöyle Beckham'la bir şut denesek. Kaleci Alisson. Rakipte de Alisson varmış bu arada.
Kapar mıyız? Kaptık. Çok iyi yerde topu kaptık. Top yine bizde. Ronaldo olmadı. Sol ayağla bu sefer denedik. Üst üste şutlar çekiyoruz ama bu şutlardan golü çıkaramadık. Dönen top. Tehlikeli bölgede topu kaybedecektik rakip arkadaş. Pas atacağı yerleri de bir yandan kapatmaya çalışıyorum. Ah, geri çektik. Xavi ile geliyor Messi. Kanada dönmemeli. Orada iyi aldık. Otomatik kayma açık olduğu için ben de hani o kendisi kayıyor oyuncuların. Bayağı şut çekmişiz. İkinci yarı diyelim. Yani bol şut oldu. Ronaldo'yla da aslında birkaç tane şut denedik. Golü biraz şans oldu. Önüne geldi top ama onun dışında etkili şutlar da çekmiştik ceza alanı dışından. İkinci yarıda yine denemeye çalışalım. Şurada bir boşluk var. Haydi bir şut. Savunmaya takıldık. Aslında şut çekmeyip aşağıda oyuncuyu çekebilirdik. Van Dijk kayda aldı topu. Orada bir pas hatası geldi. Ben hep otomatik kaymayı açık yapıyorum arkadaşlar. Çok yararını gördüm. Ha, zararını gördüğüm nadir maçlar oluyor. Geçen bir maçta hakem hatasıyla kırmızı kartla atıldı oyuncum ama normalde çok temiz bir pozisyondu. Fakat hani büyük bir hata, kırmızı kart verdi hakem. Ama genelde çok işe yarıyor. Bu maçta da birçok pozisyonda otomatik kayarak aldı oyuncular. Ben muhakkak hani hangi hesabımda oyun oynuyorsam açıyorum otomatik kaymayı. Ah, geçmedi orada pas. Bastık. Rakip oradan iyi çıktı Ronaldo'yla. Şimdi tekrardan aldık. Ah, pas hatası oldu. Van Dijk her topa yetişiyor. Hadi Van Dijk Messi'ye şurada bir dokunsan. Messi ile geldi. Hadi canım. Harika gol yedik ya. Çok iyi döndü vurdu rakip arkadaş. Tebrik ediyorum yani. Geçmezse izleyebiliriz ama geçti. Çok güzel gol attı. Çok klas bir gol attı. Yine bir santra taktiği deneyelim. Hadi şurada bir boşluk olur mu? Rashford köşeye. 3-1 oldu. Rashford'la rahatladık. Çünkü 2-1'e getirmişti oyunu. Şimdi en azından 3-1 oldu. Santra taktiği bu sefer işe yaradı. Topu çok güzel yerde kazandık. Bu pas hatası olmaması gerekiyordu. Hiç yakışmadı. Orada Ronaldo Ronaldo'dan aldı topu. Tekrardan Cristiano Ronaldo'ya. Hadi şöyle bir yarıda koşu yapıyor.
Mbappe'nin önünde. Hadi Ronaldo at. A, gol. Kendi kalesine oldu. Ben Ronaldo ile atarım derken ne yazık ki kendi kalesine rakip arkadaş attı. Ronaldo'ya yazılmayacak gol. Hani ben normalde Ronaldo için o tarafa yuvarlamıştım. Golü bulduk ama dördüncü golü Ronaldo'ya yazılmadı. Kendi kalesine oldu. Ama Ronaldo'nun oraya gelişi, doğru yere gelişi çok önemliydi. Geriden hücuma destek vermesi. Van Dijk. Şurada topu kaybetmezsek güzel olacak. Bu 3 gol atın etkinliği maçı. Hani aslında ben 4 golü attım. Rakibe de muhakkak son dakikalarda gol attıracağım arkadaşlar. Çünkü hani boşuna o da oynamasın. Belki de son maçıdır. Onun da muhakkak gole ihtiyacı olabilir. Şurada Carlos'tan kaleciye döndük. Gelsin rakip arkadaş atsın. Hani 3 golü attıralım. İkinci golü buldu. En azından o da etkinliği tamamlamış olur. Hani bir daha maç oynamasın. Belki de ilk maçıdır. Şöyle kalecimize dönelim. Rakip arkadaş gelsin. Belki bir maç daha oynayacaktı ama aman al al topu al. Heh. Kaleci tutsaydı şimdi bir de kaleciden tekrardan çıkar et. Zamanımızı alacaktı. Belki de atamayacaktı. En azından şu an o da 3 gol atmış oldu. Şimdi biz oyunumuza geri döndüğümüzde topu vermeyeyim. Olur da gol atar, 4-4'e getirir maçı. Tamam, maç bitti. Son anda o da baskı yapmadı sağ olsun. Bir keresinde böyle yaptım da maç beraberliğe geldi. Hani iyilik yapayım derken zarar ediyordum. İleri değil, maçın adamına bakalım arkadaşlar. Kim olacak acaba? Cristiano Ronaldo 7.5 derece almış. Etkili oynadı, güzel oynadı. Daha aşinalı da yüksek değil. Ha, kullanır mıyım sürekli? Yani kesin bir şey söyleyemiyorum. Ryan Giggs'i genelde kullanıyordum ama bir süre Ronaldo'yu deneyeceğim. Ben de Bergkamp, Del Piero birçok isim var ofansif orta sahada. Messi falan. Ama Ronaldo'yu da şimdi yeni geldiği için biraz deneyeceğim. Ronaldo'yu bu sezon çok fazla kullanmıyordum ben. Bakalım yeni gelen Cristiano Ronaldo'yu ne kadar uzun süre kullanacağız. Şimdilik izlenimlerim bildiğimiz Ronaldo. Hani alışkın olduğumuz bu sezonki Ronaldo'dan pek bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Ha, Real Madrid ikon Ronaldo'su en azından hızlıydı. Hani o Ronaldo'yu hız anlamında beğeniyordum. Bunun da bitiriciliği, şut gücü Juventus Ronaldo'sunun daha iyi. Güzel maçtı ama gayet güzel maçtı. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Başka maçlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.